Herkese selamünaleyküm. Bugün tavukların yanına geldik bakmaya. Ne yapıyorsunuz? Hey maşallah, hey maşallah. Ayrıca Osman tavuklarımız buraya yatıyor artık. Burada taşlara kandırdım poşetleri yatsınlar diye. Ayrıca bunlar dişi gördüğünüz gibi. Bir, iki, üç. Üç tane dişimiz var. Bir de su var. Diyeceksiniz bunun aynısından vardı. Ayrıca onu bunu kestik. Etini pişirdik, yedik. Çok güzel olmuş eti. Annemin eline sağlık. Çok güzel pişirmiş. Horoz, ne yapıyorsun kardeş? Horoz sen benim kardeşimsin kardeşim. Ağlama kardeş. Ağlama horoz kardeşim benim. Tamam ağlama tamam. Sen ne yapıyorsun? Çekilsene. Çekil be çekil. Selamünaleyküm. Ayşe köpeklerin yanına gittim. Ayşe köpeklerin yemeğini verdim. Bakalım köpeklerin yemeğini vermiş mi? Yemeğinizi yediniz mi? Ne vardı? Et vardı, pay vardı köpeklerimize. Pay verdik. Tamam sus. Yedim yemeğini. Meğleme. Çok yedin. Oha ayı maşallah yiyorsun ha. Le yemeğini yedin mi oğlum? He yemiş. Yere tutmuştum yemiş. Paşa sen yedin mi? Yok o yememiş. Ağız bırakmış. Gece yesin. Açık zaman yesin. Değil mi lan? Paşa. Seni gece yesin. Bir de iki de üç de. Paşa sen yedin mi yemeğini? Onu biraz bırakmış. Sonra yesiniz. Değil mi paşa? Değil mi paşa? Paşa paşa.
Paşa. Evet, çok akıllı ya. Kendini yalıyor. Ya sabah salayım tamam mı oğlum? Bugün salamadım. Evet, çok akıllı ya. Kangal. Sivas kangalı sürekli. Paşa. Video çekiliyorsun oğlum. Yaptın bak, ayıp. Ne o? Atla bakayım. Köpeklerin suyu var. Hep kontrol ediyorum acaba köpeklerin suyu var mı yok mu diye. Ne lan? Seni yerim lan ben. Ben seni var ya yerim lan ben. Ben seni var ya seni yerim lan. Küçük kuzum. Küçük kuzum benim. Aslan küçük kuzum benim. Sen artık camlara mı çıkıyorsun ha? Sen artık camlara mı çıkıyorsun? Sen artık camlara mı çıkıyorsun? Sen artık camlara mı çıkıyorsun? Oğlum ben hiç doymuyor mu ya? Bu iyice doymuyor ha. Boynun suyu var arkadaşlar. Boynu var, gördüğünüz gibi suyu var. Git sen de ye. Suyuna bakalım ne yok. Suyun var. Paşa suyun var mı paşa? Paşanın da suyu var. Hadi uyu bakayım. Senin suyun var mı? Varmış. Öyleyse kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.